Bak Devran Efendi, sen beni tanımaz. Ben arkamda çok ceset bıraktım. Çok aileyi ağlattım. Bir sürü bela herifin ciğerini gözüm bile kırpmadan söküp aldım. Cesetleri çoktan çürüt. Bunların bir kısmı bilinir, bir kısmı bilinmez. Onun da bir şeyler oldu. Ve ben silahı bıraktım. Tövbe ettim. Uzun zamandan beri beladan uzak sakin bir hayat yaşıyorum. Yalnız biliyor musun? Ben hastayım. Bu hastalık şey. Unutuyorsun. Herkes her şeyi unutuyorsun. Kafanda ne varsa silinip gidiyor. Sıfır oluyorsun. Bu ne demek biliyor musun? Anlatırsan anlarım. Şu demek seni şuracıkta gebersem zerre kadar vicdan azabı çekmeyeceğimi biliyorum. Çünkü yeminimi unutacağım. Seni unutacağım. Silahımı nasıl beynine dayadığımı, nasıl tetiği çektiğimi, o sefil beyninin nasıl dağıldığını asla hatırlayamayacağım. Yani benim açımdan artık tövbe diye bir sorun yok.